Onları şey, değiştirmişler bir de onu konuşalım.
Türkiye ile Portekiz arasındaki ilişkiler, tarihi derinliği olan, karşılıklı saygı ve güvenle beslenen köklü bir zemine dayanmaktadır. Bu sene aynı zamanda diplomatik ilişkilerimizin tesisinin yüzüncü yılına ulaşmanın da büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Aramızdaki bağlar ikili düzlemde ve pek çok alanda genişleyen işbirliği gündemiyle ilerlemektedir. Uluslararası arenada müttefiklik ruhuyla gelişen münasebetlerimiz, başta NATO misyonu ve transatlantik olmak üzere sürekli olarak daha da güçlenmektedir. Bugün kızağa koyma törenine şahitlik ettiğimiz gemi inşa süreci de iki ülke arasındaki işbirliğinin somut bir nişanesi olduğu gibi ilişkilerimizin kalıcı ve ileriye dönük olmasına yönelik de kıymetli bir adımdır. Aynı zamanda bu proje, denizcilik geleneğine sahip Türkiye ve Portekiz için tecrübe ve teknoloji paylaşımı sağlanması bakımından da büyük bir kazançtır. Nitekim on yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Portekiz Deniz Kuvvetleri ile S T M arasında iki adet denizde ikmal ve lojistik destek gemisinin inşasına yönelik sözleşmenin imzalanmasıyla başlayan süreç planlandığı şekilde başarıyla sürdürülmektedir. Özgün tasarımı, yüksek süratli ve geniş taşıma kapasitesi ve operasyonel esneklik gibi üstün nitelikleriyle birlikte çok farklı görevlere entegre olabilen modüler mimariye sahip bu gemilerin Portekiz donanmasının stratejik hedeflerine ve harekat ihtiyaçlarına cevap verebileceğine yürekten inanıyorum. Bu noktada altını çizmek isterim ki günümüzde birleşik bir deniz gücü yalnızca muharip platformlarla ölçülmemektedir.
Deniz harekatının sürekliliğini sağlayan ikmal ve lojistik destek yeteneği, kuvvet etkinliğinin temel unsurlarından biri olduğu gibi hızın ve krizlere süratle cevap verebilme kabiliyetinin de belirleyici bir bileşimi haline gelmiştir. Şüphesiz ki bu gemiler hizmete girdiğinde Portekiz donanmasının barış, istikrar ve kriz yönetimi kapasitesini daha da ileriye taşıyacak, aynı zamanda NATO'nun müşterek kabiliyetlerine de olumlu katkılar sağlayacaktır. Memnuniyetle belirtmeliyim ki, böylesine üstün niteliklere sahip iki geminin üretim faaliyetlerinin Türkiye'de Ada Tersanesi'nde icra ediliyor olması, savunma sanayimizin ulaştığı mümtaz seviyeyi ve ülkemizin gemi inşa kabiliyetlerini de açık biçimde ortaya koymaktadır. Türkiye'nin savunma sanayinde ve özellikle denizcilik sahasında bugünkü güçlü konumuna gelmesinin temelinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürüyen yerli, milli ve modern üretim vizyonu bulunmaktadır. Öyle ki ülkemiz son yıllarda ihtiyaçlarını kendi imkan ve kabiliyetleriyle karşılayan, bununla yetinmeyip dost ve müttefik ülkeler için güvenilir tedarik ortağı olabilen bir üretim kapasitesine de ulaşmıştır. Sahip olduğumuz denizcilik teknolojilerindeki birikim, MİLGEM projesinden T C G Anadolu'ya, T F iki bin Hava Savunma Muhribi'nden MİLDEM Milli Denizaltı Programı'na kadar uzanan geniş bir yelpazede ortaya konmaktadır. Tasarım, entegrasyon, sistem mühendisliği ve seri üretim disiplinleriyle her geçen gün daha da gelişmektedir. Bu tecrübenin Portekiz gibi denizcilik geleneği güçlü bir NATO müttefiki tarafından tercih edilmesi bizim için ayrı bir anlam taşımaktadır. Üstelik küresel ölçekte belirsizliklerin, çok boyutlu tehditlerin ve deniz güvenliğine yönelik risklerin arttığı bir dönemde bu gibi işbirlikleri her zamankinden daha büyük ehemmiyet arz etmektedir. Temennimiz, dost ve müttefik ülke Portekiz'le ortaya koyduğumuz bu işbirliği ve ortak çalışma kültürünün diğer platformlarda da geliştirilmesidir. Böylesine kapsamlı bir projenin başarıyla yürütülebilmesi için elbette ki güçlü bir koordinasyon ve ortak bir akıl gerekmektedir. Özellikle vurgulamak isterim ki, Savunma Sanayi Başkanlığımızın etkin süreç yönetimi, tersanelerimizin üretim disiplini, ana yüklenici S T M'nin proje yönetimi tecrübesi ile alt yüklenicilerimizin ve yerli firmalarımızın çabaları bu konuda güvencemiz olurken bir bütün olarak savunma sanayi ekosistemimizin genişliğini ve derinliğini de yansıtmaktadır. Bu çerçevede gösterdikleri titizlik ve ortaya koydukları büyük gayretler için tüm paydaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Yes.
Invite His Excellency.
Bugün hakikaten Türk savunma sanayisi için önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Allah'a çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyonla son yirmi yılda Türk savunma sanayinin geldiği nokta işte kendi kendine yetebilirlik hususunda yüzde seksen üçlere varan yerlilik oranı sadece kara, sadece hava, sadece deniz değil, ihtiyaç duyduğumuz tüm alanlarda ihtiyaçlarımızın önemli bir ölçüde yerli ekosistemimizden hem platformların kendisi hem platformlarda kullanılan silah sistemler ve faydalı yükler açısından kendi kendine yetebilmemiz konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, tabii ürettiğimiz platformları dost ve müttefik ülkelerle ihtiyaçları doğrultusunda paylaşmak da bizim için önemli, mutluluk verici mutluluk verici olaylardan. İşte bunu da biz yeteneklerimizi zaman zaman kazandığımız bu platformlardaki özgün tasarım ve yenilikçi yaklaşımlarla dost ve müttefik ülkelerin ihtiyacını karşılayacak ve bizim savunma sanayimizin ihracatı olarak yansıyacak ürünleri de sizlerle yap, anlaşmaları yaptıkça, törenleri düzenledikçe de paylaşıyoruz. Bugün işte o günlerden, mutlu günlerden bir tanesi. Türk, özellikle Türk donanması son zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iradeyle yaklaşık kırka yakın bir platformun aynı anda bizim gurur duyduğumuz, hakikaten göğsümüzü kabartan, çalışmalarıyla yüzümüzü ağırtan hem devlet tersanelerimiz hem özel tersanelerimizde ortaya çıkartılan uçak gemisinden insansız, insansız deniz araçlarına kamikaze görev yapacak ve farklı görevlerde vazifelendirilecek platformlara varana kadar neredeyse tamamını yerli milli üretmenin gururunu yaşarken işte bugün bir dost ve müttefik ülke olan Portekiz'in önemli bir ihtiyacı olan bu e, lojistik e, gemisinin iki tanesinin sözleşmesini biz iki bin yirmi dört yılında Aralık ayında benim de katıldığım törenle imzalamıştık. Bugün işte köşe taşlarından bir tanesi misafir Savunma Bakanı'nın ve Deniz Kuvvetleri'nin de katıldığı törenle sizlerle paylaşmış durumdayız. Bu süreçte çok büyük emekler var. Gerek mühendislik yetenekleri, gerek tersanelerimizin kabiliyetleri, gerek Türk donanmasında oluşmuş tasarımsal kabiliyetin farklı ürünlere dönmesiyle Savunma Bakanlığımız ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızdan aldığımız destekle hem kendi ihtiyaçlarımızı karşılar hem de biraz evvel ifade ettiğimiz müttefik, müttefiklerimizin ihtiyaçlarını karşılar hale geldik. Tabii Portekiz'e Deniz aracı, deniz platformu konusunda birlikte çalışmanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü Portekiz uzun yıllar denizcilik tarihinde kendini kanıtlamış bir ülke. Bu anlamdaki tecrübelerini bizim yeteneklerimizle birleştirme kararını vermesin, ver, vermelerinin biz mutluluğunu yaşıyoruz. Hem bu ürünle iyi bir başlangıç yaptığımızı değerlendirirken bundan sonraki sadece Portekiz'in değil, sadece NATO'daki müttefiklerimizin değil, dünyanın diğer tarafında üçüncü ülkelerin de ihtiyaçlarını karşılayabileceğimiz önemli ve sürdürülebilir bir yola başladığımızı ve yola çıktığımızı düşündüğümü ifade etmek istiyorum. Bizleri tercih ettiği için Türk savunma sanayine, Türk tersanelerine güvendikleri için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum ve sorumluluk alan şirketlerimize, tersanelerimize yine teşekkür ediyorum.